Ben bugün tavada yapacağım ama siz seviyorsanız ızgarada da hazırlayabilirsiniz. Çok basit, çok kolay ama çok keyifli tüketimi. Yine güvendiğiniz balıkçınıza sardalyaları fileto haline almalarını rica edin. Yani orta kısımdaki kılçığı aldırın ve dışındaki pulları da lütfen temizletin. Dolayısıyla gördüğünüz gibi biz buna fileto da diyebiliriz, kelebek de diyebiliriz. Bunu siz evde de hazırlayabilirsiniz, balıkçınız da yapabilir. Ama asma yaprağındaki sardalya için sardalyaların bu şekilde hazırlanması şart. Biz beraber önce içerisine ekleyeceğimiz aromatik tereyağını hazırlayalım. Evet, sardalya başlı başına zaten aromatik bir balık olabilir ama pişerken o aromasını daha da arttıracağız. Hatta insanlara böyle sürpriz bir lezzet de vereceğiz. Dolayısıyla oda sıcaklığındaki tereyağımızı iyice püre kıvamına getiriyoruz. Oda sıcaklığında olması içerisindeki tüm lezzetleri çok daha hızlı kabul etmesini sağlıyor. O da gördüğünüz gibi karamelize soğan. Genelde balığın yanına çiğ soğan kullanılır ama ben içerisine saklamayı çok seviyorum soğanı. Özellikle de karamelize soğan. Tabii ki sardalyanın en güzel eşlikçilerinden biri dereotu. Dolayısıyla onu da ince ince kıyıyorum. Yine tereyağımın içine ekleyeceğim. Dereotu yerine eğer arzu ediyorsanız rezene de kullanabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi sardalya biraz ağır bir balık. Yani aroma oranı çok yüksek. Bu nedenle bu sosun içerisine de ben yine limon suyu ekliyorum. Çok fazla değil. Yine tatlı toz biber ekliyorum o şahane rengini versin diye. Ve asıl misafirlerinizi şaşırtacak olan baharat tarhun ki balığa çok yakışır. İçerisine biraz kuru tarhun atıyoruz. En önemlisi balıkları ayrıca lezzetlendireceğiz ama iç harcını da ayrıca lezzetlendiriyoruz. Tabii ki tuz ve karabiberimizi de içerisine ekliyorum. Kokusu şimdiden bile şahane geliyor. Pişince siz düşünün. Bu arada seviyorsanız bu aşamada sarımsak da ekleyebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi oda sıcaklığında olan tereyağı tüm lezzetleri bir araya getirdi. Şimdi taze yaprak da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde salamura yaprağınız varsa onu da sıcak suda bekletmeniz yeterli. Aslında bir şekilde yine dolma yapıyoruz. Altına fileto sardalyamı koyuyorum. İçerisine çok fazla değil, çok fazla yağ olmasını istemiyorum çünkü. Aromatik tereyağımı ekliyorum. Mümkünse her tarafına gelsin. Ve bu aşamada çok az tuz ekliyorum. Balığa da tuz eklemeyi unutmuyorum. Ve iki filetonun aynı şekilde bir araya gelmesine özen gösteriyorum. Daha sonra önce alttan üste, daha sonra da sol tarafı kapatıyorum ve bastırıyorum. Beraber bir tane daha hazırlayalım. Yine alt kısma. Balığın sırtı asma yaprağına bakacak, iç kısmı size bakacak. Aromatik yağımı sürdüm. Diğer kısmına da tekrar hem bu kısma hem de balığın içine tuz serpiyorum. Ve yine iki balığın aynı yöne baktığı şekilde kapatıyorum. Önce alt kısmı, daha sonra yanları. Bu şekilde asma yapraklarımı sarıyorum. Şimdi ben tamamını sarıp hemen geliyorum. Evet, sardalyalarımızı sardık. Şimdi salatamızı hazırlayabiliriz. Ama bir yandan da pişmesi için döküm bir tava kullandığım için onu da altını açıyorum. Ben çok basit ve yanında çok da ağır olmayan bir roka salatası hazırlıyorum. Domates rendesi var. Siz püre olarak da kullanabilirsiniz. İçerisine yine tatlı toz biber koyuyorum.
Tütsülenmiş paprika da olabilir tabii ki. İçerisine bir diş sarımsak rendeliyorum ve limon suyumu sıkıyorum. Bütün sosa aromayı bu domates sosta sağlayacağım. Geriye sadece rokayı kesmek kalacak. Bir yandan tavamın çok fazla ısınıp ısınmadığını kontrol ediyorum ve içerisine zeytinyağı ekliyorum. Bu aşamada ya zeytinyağı ya da lütfen ayçiçek yağında pişirin. Veya şahane bir kömür ızgarasında pişirin. Çok daha lezzetli olabilir. İçerisine çok da birbirine değmeden ve alt kısmı aşağı gelecek şekilde diziyorum. Evet. Şimdi sardalyalarımız pişerken biz sosumuzu tamamlayabiliriz. Bolca zeytinyağı ekliyorum domates sosuma. Ben gerçekten rokaya sirke de yakıştırıyorum. Onun için içerisine biraz da elma sirkesi ekliyorum. Siz sevdiğiniz herhangi bir sirkeyi ekleyebilirsiniz. Tabii ki tuz ve biraz biber. Ve domates kullandığım için biraz da şeker. Keyfinize göre zeytinyağı oranını siz ayarlayın lütfen. Evet, benim için gayet ideal bir sos. Şahane bebek rokalarım var. Ben rokayı servis ederken genelde elle koparmayı seviyorum. Bu kök kısımları da küçük olduğu için gayet yenebiliyor. Bir yandan tabağıma alabilirim artık. Olduğu gibi rokalarımı tabağa alıyorum.
Tabii ki limon seven dostlarım için daha sonradan pişen balıkları da sıkabilsinler diye her zaman tabağın yanına bir dilim limon ekliyorum. Balıklarımızı çevirebiliriz. Biliyorsunuz sardalya çok çabuk pişen bir balıktır. Arasına koyduğumuz tereyağı da erimeye başladı. Neredeyse hazır. Şimdi hazırladığımız domates sosu salatamızın üzerine gezdirebiliriz. Ki bu sosun bir kısmını tabağın altına alacağım. Evet. Sardalyalarımız neredeyse hazır. Son bir kez daha çeviriyorum. Bir yandan tarhun, bir yandan karamelize soğan. Hepsinin kokusu ayrı ayrı geliyor. Artık altını kapattım. Hiç bekletmeden tabağıma alıyorum. Üzerine de kalan sosumdan çok az dökeceğim.